101 yıl önce bugün 23 Nisan 1920'de bu milletin büyükleri, bu milletin çocukları özgür yaşasın diye, bu aziz millet zincirlerini kırıp kendi kendini yönetsin diye Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu. O meclis, tarih boyunca esaret yaşamamış kahraman milletimizin iradesi ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bağımsızlık mücadelesini kazanıp Cumhuriyeti ilan etti. 23 Nisan 1921'de henüz Kurtuluş Savaşı bitmemişken, vatan diyebileceğimiz bir toprak kalacak mı o bile belli değilken, memleketin her köşesi işgal edilmişken, Kurtuluş Savaşı sanki çoktan kazanılmış gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 23 Nisan günü bayram ilan edildi. O tarihten itibaren Hakimiyeti Milliye Bayramı olarak kutlanmaya başlandı. Çünkü tüm acılara rağmen etrafa yayılan moral, kurtuluşa dair inanç, silahtan, cepheden daha kuvvetliydi. Bu sırada tüm imkansızlıklara rağmen Kurtuluş Savaşı sırasında aileleri vatan uğruna şehit düşen, kimsesiz, evsiz, barksız kalan çocuklar unutulmadı. Bu kutsal emanetlere sahip çıkabilmek için bizzat Mustafa Kemal'in himayesinde 1921'de Ankara Himaye-i Etfal Cemiyeti kuruldu. 23 Nisan 1923'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan tören protokolünde Mustafa Kemal'in talimatıyla Hakimiyeti Milliye Bayramı ile Himaye-i Etfal Cemiyeti özdeşleşti. 23 Nisan denilince şehit çocukları, şehit çocukları denilince 23 Nisan akla gelmeye başladı. 23 Nisan 1926'dan itibaren resmen Çocuk Bayramı oldu. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün milletin ilerlemesinin temel taşı olarak nitelendirdiği çocuklara olan sevgisi büyüktü. Ulu Önder her fırsatta çocuklara vakit ayırır, onlarla yakından ilgilenir ve eğitimlerine ayrı bir önem verirdi. Belki çocuğu olmamıştı ama dünya tarihinde çocuklara bayram armağan eden ilk ve tek liderdi Mustafa Kemal Atatürk. Çok sevdiği milletinin tüm çocuklarını kendi öz evladı bilirdi. İnsanların toplum içinde özgür bireyler olabilmelerinin çocukların özgür bireyler olarak yetiştirilmesinden geçtiğine inanırdı.
Atatürk, milli iradenin ne kadar önemli olduğunu gelecek nesillere aktarmak için bugünü geleceğimizin teminatı çocuklarımıza bayram olarak armağan etti. Türk çocuklarının Atatürk'ün güveninin ve sevgisinin bilincinde olarak Cumhuriyet'in tüm kazanımlarıyla korunması ve yaşatılması, Türkiye'nin aydınlık yarınlara ulaşması için öncülük edeceğine inancımız sonsuzdur. Dilimizde Atatürk, elimizde bayraklar. Yaşasın 23 Nisan, yaşasın Türkiye Büyük Millet Meclisi. Çocuklar, bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi gücünüzle siz kırın. Çocuklar, bilin ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız. Doğan güneş sizindir, yıldızlı ay sizindir. Artık özgürlük sizin, gelecek sizindir. Ey gün yüzlü çocuklar, çalışın, övünün ve kendinize güvenin. Hayatta durak yoktur, daima ileri. Coşkun bir rüzgar gibi ufukları aşın. Göğsünüz kanasa da akmasın gözyaşınız. Okulda, derste, sırada çalışın azimle, hırsla. Temiz olsun kalbiniz, aydın olsun kafanız. Şen olsun, kutlu olsun bayramınız.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimde Aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi, cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi, cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Hey!